Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunan ve Rumları panik sardı. Türkiye kendi ittifaklarını oluşturuyor. Değerli izleyenler, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de kendi ittifaklarını oluşturmaya çalıştığı belirtilirken, Türkiye-İsrail yakınlaşması nedeniyle Atina ve Rum kesiminin jeopolitik bir depremle karşı karşıya olduğu ifade edildi. Türkiye-İsrail ilişkilerini ele alan Yunan basını, jeopolitik deprem sürüyor ama Lefkoşa uyuyor başlıklı bir analiz yazısı yayınladı. İsrail Cumhurbaşkanı Yitzhak Herzog'un Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yapacağı görüşmenin Türkiye ile İsrail'i yakınlaştırmanın ilk adımı olacağı yazılırken, iki ülke arasındaki normalleşmenin Yunanistan ve Rum kesimine etkileri olacağı belirtildi. İsrail'in Türkiye konusunda Atina ve Lefkoşa'ya güvence verdiği ama bunların inandırıcı olmadığı ifade edildi. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de kendi ittifaklarını oluşturmaya çalıştığı, Washington'ın da Türkiye'yi desteklediği kaydedildi. Avrupa Birliği'nin arkasında olayların takip edilmesinin bir hata olduğunun altını çizen Yunan basını, bölgede yaşanan değişiklikler nedeniyle Atina ve Rum kesiminin jeopolitik bir depremle karşı karşıya olduğu uyarısında bulundu.